Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda Samsung DeX'i inceleyeceğiz ve Samsung DeX'in bilgisayar yerine geçebileceğini zannediyor muyuz? Bunu bu videoda keşfedeceğiz.
Evet, bu DeX olayı bilgisayar yerine geçecek mi? Yani artık laptopları bilgisayarlara da mı veda ediyoruz? Yani cep telefonları bu alana da mı giriyor? Bugün onu inceleyeceğiz. Bilgisayarın yerini tutar mı tutmaz mı?
İlk başlamak istediğim şey ekrana bağlanmak. Şimdi Samsung DeX'i U S B C adaptörüne bağladığın zaman, U S B C'den H D M I ekrana bağladığın an Samsung, yani telefonları direkt Samsung DeX moduna geçiyor.
Şimdi bir şey soracağım.
Sor.
Telefon normalde direkt ekranı televizyona aktarma diye bir menüsü var ya. Ona bastığında direkt aktardığında DeX'e mi geçiyor?
Ee, DeX bağladın mı harbi onun kendi, e, Android'in üstüne kendi yazılımı var gibi. Aynı software yazıyor ya Samsung One U I diye.
Evet.
Onun DeX var. DeX One U I gibi tamamen komple değiştiriyor Android'u.
Evet.
Yani bilgisayar gibi kullan, e, bilgisayar gibi oluyor. Ekrana bağladığın an, e, o ekran yönlendirme ba-, farklı bir şey. O direkt telefon ekranını screen mirroring diyorlar değil mi? Direkt ekranı görüyorsun şeyde, televizyonda.
Evet evet. Aynen.
Bu farklı, bu tamamen farklı.
Ekranı yansıtıyor.
dört K ekrana bağladım, denedim mesela dört K olmuyor. Bu, e, biraz şey, biraz kötü. Ama bir telefon için yine bin seksen p Full H D yeter. Bir de adaptör lazım. Bu da her telefon için değil. Mesela Samsung S yirmi bire kadar hep adaptör lazım. U S B C'den, e, H D M I adaptörleri. Bunların şimdi Samsung DeX'in orijinal adaptörleri var.
Evet.
E, docking station, e, telefonu koyduğun an DeX'e geçiyor. Dandikleri de var, daha ucuzları da var. Onlar da yine aynı şeyi görüyor, aynı işi görüyor.
Yan sanayileri.
Mesela ben Amazon'dan bir tane sipariş vermiştim. Çok daha ucuzdu çünkü DeX'in Samsung orijinal docking station'ları pahalı. E, bu adaptörü sırf Samsung için değil, Switch olsun, Nintendo Switch olsun, Surface Book olsun, MacBook olsun, her şey için kullanabiliyorsun. O yüzden hem daha ucuz hem daha çok şey için kullanabildiğin için ben bunu sipariş verdim. Hatta bunun videosu da var kanalımızda, onu da izleyebilirsiniz. Bende iki tane adaptör var. Bir tanesi H D M I'dan U S B'ye ve U S B C ve her, her türlü şey var üstünde. LAN kablosu bile var. Bunu da DeX'e bağladığım an mesela hem telefonu şarj hem DeX'i kullanabiliyorum. Öbürküsüne bağladığım an sırf DeX'i kullanabiliyorum. Anladın mı? O, orada işte fiyat, e, farkları var.
Anladım anladım o kısmı anladım.
Bir de bir şey daha var. Şimdi bu adaptörleri bahsettim ya.
Çekememem bizi üzdü.
S yirmi birden itibaren Samsung DeX'i kablosuz da bağlayabiliyorsun.
Evet. İşte olay bu. Kablolardan artık kop Samsung. Kop yani şu kablolardan.
Aynen. Olay bu diye ben de düşündüm. Sonra bağladım. Ne oldu?
Ne oldu? Pişman oldu.
Acayip yavaş. Güzel değil. Harbi mesela kabloyla daha rahat.
Kablolu. Ha.
Kabloyla kesin değiyor. Kablosuz yaptım mı? Kablosuz yaptım mı böyle e, fareyi kımıldattığın an bir saniye geç gidiyor. Ondan sonra çok uyuz oluyor. Rahat değil yani kablosuz.
Oo, olmaz. Olmaz. Onu, onu on sene önce atlatmıştık o mouse hareket ettirdiğinde.
Evet.
Ekrandan sonra gitmesi onu on sene önce geçti o.
Şimdi ya şimdi sıkıntı benim internetimde mi, teknolojide mi tam emin değilim ama büyük ihtimal Samsung Dex kablosuz şey olarak iyi çalışmıyor.
<laughs>
Bilmiyorum. Ben de çalışmadı.
Biz biz
Uyuz oldum, kapattım, kabloyu bağladım.
biz seni dikkate alırız. Sen de çalışmıyorsa herkes de çalışmıyordur. Biz bunu yani öyle kabul etmek zorundayız şu anda.
Şu an öyle kabul ediyoruz, evet. <laughs> Yani
Şimdi bilgisayar bilgisayar gibi diyoruz da ne yapabiliyoruz? Bana onu söyle. Bilgisayar gibi de ne yani?
mesela hem televizyonla hem ekrana hem de bildiğin laptopa bağlayabiliyorsun ama sonuncu yani laptopa bağlamak bana biraz garip geliyor çünkü laptopun varsa niye Dex kullanasın? Onu bağlamak için laptopuna uygulama indirmen lazım. İsteyenler varsa uygulamayı ekrana yazacağım şimdi. Şimdi dedim bağladın Dex'i, ne oluyor?
Ne oluyor?
Sana bilgisayar masaüstü gibi bir ekran çıkıyor ekranına.
Evet.
Ondan sonra Samsung telefonla bir Bluetooth klavyesi, bir Bluetooth mouse'u, hatta Bluetooth kontrolcüsü bağlayabiliyorsun.
Evet.
Bu yönde e, klavyeyle, fareyle çok rahat oluyor.
Güzel.
Harbiden e, mesela Office programlarını kullanabilirsin. Doküman yazabilirsin, PowerPoint yapabilirsin, Excel kullanabilirsin.
Hayır, bence yani Samsung bunu yaparak ne yapmak istiyor? Ya ben bunu neden kullanayım ki? Yani günün sonunda şimdi Samsung bunun için mühendis çalıştırıyor. Ar-Ge çalıştırıyor. Para yatırıp böyle bir şey icat ediyor. Ne amacı ne olacak yani? Bunu bu bize mesela beş yıl sonra ne verecek? Ben artık Windows kullanmayacağım da Samsung'un DeX'ini mi kullanacağım mesela? O kadar işime yarayacak gibi bir şey mi? Onun bir altyapısı mı? Onun bir temeli mi? Demek istediğim şey o yani. Hani niye yapmışlar ki? Ben Excel'i sen kullanamıyor muyum DeX olmasa? Hani faydası ne ola ki?
Bu şimdi bunun faydasını mesela şöyle görebilirsin. Şu an e, benim gibi birisi için faydası kesinlikle yok. Çünkü e, ben sırf Office kullanan birisi değilim. Ama mesela e, laptop yani laptoplar da ucuz değil.
Aynen.
Bilgisayarlar da ucuz değil. Mesela diyelim sen iş için e, Excel, Word, e, PowerPoint bu üçü lazım. Veyahut e, resim edit yapmak için Lightroom falan kullanıyorsun. Böyle küçük şeyler kullandığın an böyle basit şeyler, yani basit dediğimiz aslında basit değil de e, profesyonel programlar değil. Daha çok basit programlar kullandığın an Dex aslında sana yeter. Yani sadece doküman yazmak istiyorsan laptop almaya, bilgisayar almaya, hatta bilgisayar almaya gerek yok yani.
Fareni, klavyeni al, e- ekranını al, DeX'i bağla, dokümanını yaz.
Ya bir de
O kadar. Basit bir şey.
Android Market'ten herhangi bir indirdiğin bir şeyi DeX'te kullanabiliyorsun yani. Normal telefon içinde olan herhangi bir uygulamayı DeX'te açabiliyorsun.
Aynen aynen. Ee, genelde çoğu uygulamaları DeX'e özel bir e, update yapmışlar.
Tamam, DeX o zaman anladım.
Yani ekranları küçültüp büyütebiliyorsun, full, full ekran yapabiliyorsun. Bildiğin bilgisayarda gibi birkaç ekran yan yana üst üste açabiliyorsun yani.
Tamam.
Şey var mesela, ben e, kontrolcü bağladım, Bluetooth kontrolcüsü. Bunun da videosu var <laughs> kanalımızda. Bunu da izleyebilirsiniz. Kontrolcüyü bağladım. GeForce Now diye bir uygulama var. Yani GeForce, Nvidia'nın biliyorsun. E, Cloud'da oyun oynama bilgisayarları yapmış.
Evet.
Buna bağlanıyorsun, stream yapıp oynayabiliyorsun. Bunun performansı da çok güzeldi.
Aa, bu oyun olayı çok iyi olmuş ya. Bu oyun gerçekten güzel yani. Şimdi oldu bak. Şimdi DeX kafamda bir yerlere oturmaya başladı. Gerçekten güzel. Oyun falan oynayabiliyorsun.
Ya şimdi bu oyunu e, telefonda da oynayabilirsin normalde.
Yani her şeyin yerine geçiyor.
S yirmi birde oynayabilirsin de ekranda oynamak farklı tabii ki.
Ya tabii ama tabii ki yani bir de sen joystick bağlamışsın.
Aynen.
Telefondan da ekrana yollamışsın.
Aynen.
Yani bir konsol gibi olmuş kanka. Konsol gibi, bilgisayar gibi de dediğin gibi.
Şimdi sana bir sorum var.
Evet, en son konsol yapmıştın. Sor.
Tamam.
Haydi sor.
Sen bilgisayarda en çok kullandığın uygulama hangisi?
Tamam.
Tamam, beş tane say. beş tane en çok kullandığın uygulama.
Ee, son zamanlar DaVinci. Bir geri gel. Oyunlar. Excel, Word. Galeri uygulaması.
Tamam. Yani şimdi bunları ya bir de Google Chrome kullanıyorsundur web browser için.
Bu kadar. Bir de not.
Ee, ya şimdi senin saydığın DaVinci hariç genelde herkesin kullandığı uygulamalar e, uygulamalar arasında olan zaten Office paketi olsun, e, web browsing, YouTube falan, Spotify, e, bazı oyunlar.
Aynen, kesinlikle. Hmm. Evet.
Bunların hepsi DeX'e de oluyor. Tabii ki her <laughs> oyun değil ama Android'de bulunan oyunların genelde çoğu DeX'e özel bir e, şeyi var. E, full ekran oynamak için. E, olmazsa GeForce Now kullanıp daha e, bilgisayar oyunları satın alıp GeForce Now'la DeX'te bu oyunları oynayabilirsiniz.
Evet.
E, Bir de en mükemmel kalitede. O da çok güzel. Yani genelde çoğu insanların işine yarayacağı bir şey DeX. Kesinlikle.
Yani evet. Dediğin gibi yani gerçekten birçok konsol yerine geçiyor. Laptop yerine geçiyor. Daha ne olsun ki kanka yani? Daha ne gerek yok zaten.
Telefonun da fiyatı zaten on altı bin lira. Artık her şeyi içine sokmaya başladılar. Bu DeX olayı da biraz daha gelişirse. Galiba zaten iki bin on yedi yılında mı ilk çıktı DeX? O yıllarda çıkmış galiba.
iki bin kaç oldu? Aynen on yedi. S sekiz ile çıktı galiba ilk DeX. İlk versiyonu. Oradan ilerle, ilerledi bayağı yani.
Ya orada biraz dandiktir.
Şimdi harbiden bilgisayar gibi kullanabileceğim bir uygulamaya baş, olmaya başladı. Bir tane oyun buldum. O da Android oyunu. Play Store'da buldum. Yani bu oyunu stream yapmıyorum. Bunu da oynadım. Fareyle, klavyeyle oynayabiliyorsun.
Ha, bu robot mu? Klavye fare bağlanma olayı zaten ekstra olmuş. Şimdi ilk başta yapmanız gereken şeyi anlatıyoruz. Evet.
DeX'i açmak için notifikasyon ekranı aşağı indiriyorsun. Bir sağ swipe yapıyorsun. Orada zaten DeX ikonunu görürsünüz. Oraya bastığın an ya kablosuz e, bağlanabilirsiniz veyahut H D M I'den U S B C adaptörünüz varsa bunu direkt kabloyla bağlayabilirsiniz. Benim tercihim kabloyla bağlamak çünkü daha hızlı, daha iyi çalışıyor o zaman. Zaten bağladığın an o uygulamayı açmana gerek yok. Telefonunuz otomatik DeX'i açar. Ondan sonra DeX'i Ultimate kullanmak istiyorsanız Bluetooth head, e, Bluetooth klavyesi ve Bluetooth faresi bence şart. Kabloyla fare ve klavye kullanmak istiyorsanız tabii ki adaptörünüz o zaman U S B girişleri olmalı.
Bütün mevzu kab-, o kabloda bitiyor kullandığın. Ona biri alırsa yani kullanabiliyor direkt DeX'i. Çok zor bir şey değil.
Direkt kullanıyorsun.
Bağlar bağlamaz zaten telefon DeX moduna geçiyor.
Aynen, otomatik geçiyor. Mesela bilgisayarınla bağlanmak istiyorsan MacBook'unla veya e, Windows bilgisayarınla, bunun da imkanı var.
Evet.
Bilgisayarın içinde küçük ekrana e, full DeX kullanabiliyorsun. Onun için uygulama indirmen lazım. Bu da DeX'in sitesinde e, yazdık. Oradan indirebiliyorsunuz.
Var. Güzel, ben çok beğendim ya gerçekten. Yani Samsung'u tebrik ederim. Böyle bir şey düşünmeleri çok enteresan. Bana böyle bir şeyin düşünmesi bile çok farklı geldi mesela. Gayet iyi bir düşünce. Bir yaratıcılık, bir ekstra. Bir unicorn diyebilir miyiz diyorum. Boynuzu at diyebilir miyiz bu özellik için? <laughs>
Hmm, bu bir unicorn mu? Bence bir unicorn kesinlikle.
Ne unicorn?
Çünkü hiçbir yerde yok. Sırf Samsung'da var. Bir de yıllarca deniyorlar ve pes etmediler. Kesinlikle bunu devam ettirecekler. Çok kişi kullanıyor mu emin değilim ama belki çok kişi bilmiyor. Bu videodan sonra en az yüz kişi daha bilecek.
yüz şanslı kişi daha bu uygulamayı kullanabilecek.
<laughs> Aynen.
Samsung bize çok şey borçlusun.
Evet, gelelim videonun sonuna Serkan. Çünkü çok uzatmamıza gerek yok.
Gelelim. Evet.
Bu hafta böyle.
Vedamızı yapalım. Bu hafta evet.
Ee, şimdi demek istediğim birkaç şey var. DeX hakkında sorularınız varsa commentlarda kesinlikle yazın. Her, her zaman cevaplarız. Ondan sonra başka türlü videolar görmek istiyorsanız veya kendiniz merak ettiğiniz bir teknoloji varsa, bir teknoloji konusu varsa bunu da yazın. Bunu da direkt e, videosunu yaparız. Eğer videomuzu beğendiyseniz thumbs up vermeyi unutmayınız.
Evet.
Takip etmeyi sakın unutmayın. Çünkü daha çok takipçi oldu mu daha çok video yapmayı düşünüyoruz. Ve Instagram e, sayfamızı da unutmayın, techYOLOgie. Ondan sonra her zamanki gibi haftaya yine görüşmek üzere. Peace.
Demiyor mu bir şey?
Bir şey- <laughs> Ben de az önce veda ettim yani şahsen.
Abi bir daha de.
Tekrar görüşmek üzere. Tekrar görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.